Marmara Üniversitesi Kişiler Arası İletişim Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Serhat Ulağlı konuğumuz. Hocam hoş geldiniz Haber Global'e.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir taraftan mesafemiz arttı, diğer taraftan da sarılmayı özledik. Bu kişisel durumumuz. Ama sonrasında oy tercihimizi, karar verme süreçlerimizi, ekonomimizi, hayatımızı, örneğin tatili bugün. Yarın bitti denilse insanlar yarın tatile geçer mi? İki eğilimden bahsediliyor. Bir otoriterleşmeye giden bir yol, diğeri de daha hümanist bir yol. Hangisi?
E, açıkçası geçen kamu spotunda gördüğüm bir e, bilgiyi paylaşmak istedim. E, şu anda görüşmeyelim demek seni sevmiyorum demek değil diye. Benim de çok hoşuma gitti. Şu anda hepimizin güvenliği için, sağlık için biraz mesafeli kalmamızda fayda olduğunu düşünüyorum. E, şimdi sizin sorduğunuz soruya gelince ise daha hümanist bir dünyaya mı doğru gidiyoruz yoksa daha sosyal, daha ulusçu devletler yapısına mı gitmeye başlıyoruz? Şimdi az önce sizin verdiğiniz haberde de çok e, ilginç bir tespitle e, konuya girmek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde valilerle devlet başkanı Trump arasındaki gerilimden bahsettiniz. Bu aslında dünyanın hangi prosedüre doğru gittiğini göstermesi açısından çok önemli bir belirti olduğunu düşünüyorum. Hatta belki işi biraz e, ileri götürürsek bu tüm dünyada kapitalist sistemin çökmeye doğru gittiğini de gösterdiğini söyleyebiliriz. Dünya geneline baktığımız zaman özellikle Avrupa Birliği için bahsetmek istiyorum. İşte Anadolu Ajansı'na verdiğim yazıda da bu konuyu dile getirmiştim. Evrensel insani değerler üzerine kurulmuş Avrupa topluluğunun içinde hiçbir zaman görmeyi hayal bile edemeyeceğimiz bir çatışmanın içerisinde bulduk kendimizi. Nedir bu? Özellikle İspanya ve İtalya gibi salgına çok ciddi maruz kalmış ülkelerin tıbbi yardıma ihtiyaçları olduğu dönemde Almanya ve Fransa'nın, İspanya'nın, İtalya'nın satın aldığı ürünlere el koyduğunu görüyoruz. Bunun dışında gerek İtalya gerek İspanya'dan çok önemli açıklamalar var. Avrupa Birliği'nden hiçbir destek görmediklerini ve bu konuda hiç beklenmeyen ülkelerden destek görmelerini dile getirmeleri dünya çapında bir siyasal değişimi çok fazlasıyla ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ki bu ülkeler arasındaki elbette ki ülkemizin yapmış olduğu yardımlar özellikle Batı kamuoyunda, Avrupa kamuoyunda ciddi anlamda ses getirdiğini düşünüyorum.
E, şimdi e, özellikle Avrupa Birliği bahsettiğiniz e, İtalya ve Fransa e, örneğinde bunu net bir şekilde gördük. Çünkü Avrupa Birliği'nin bayraklarının yakılması sürecine kadar gidildi.
Evet, evet,
Diğer taraftan İsveç'ten gelen yardımların Fransa tarafından el konulduğunu, e, gazetelerde, basında çıktıktan sonra da yeni bir düzenleme Cumhurbaşkanlığı yetkisinde geldi, hatayla yaptık gibi bazı açıklamalar olduğunu biliyoruz. Bir taraftan Marshall yardımı hatırlatması var Sanchez'den.
evet, evet, evet.
E, Avrupa'da bunu görüyoruz ama e, şimdi ulus devlet mi yoksa Avrupa Birliği gibi yapılar mı bu işin içinden sıyrılacak? Bunu şu andaki kuşakla, genç nesille ilgili de soruyorum. Ayrıca oraya bir parantez açacağım ama bir genel değerlendirme almak isterim.
Ee, şimdi siz de takdir edersiniz ki e, Churchill'in çok önemli bir sözü vardı. Devletlerin e, dostları yoktur, çıkarları vardır gibi bir ifadesi vardı Churchill'in. Bunun aslında e, yeni dünya düzeninde ne kadar etkili bir söylem olduğunun da farkındayız. Özellikle İtalya ve İspanya'daki oradaki öğretim üyesi arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmelerin neticesinde paylaşıyorum bu bilgiyi sizinle. E, gençlerin büyük bir çoğunluğu özellikle İtalya, İtalya, İspanya gibi ülkelerde kendilerinin izole edilmesinden, Avrupa Birliği'nden destek görmemesinden dolayı özellikle İtalya ve Fransa'ya karşı ciddi bir anti eylemler oluşmaya başladı. Bir karşıt söylem oluşmaya başladı. Bu çok kısa bir zamanda Avrupa Birliği'nin dağılacağı, ulus devlet anlamına hemen geçeceği anlamına gelmiyor elbette, çünkü antik dönemden başlayıp günümüze kadar geldiğimiz zaman yirmi tane ayrı paradigmadan oluşan bir topluluktan bahsediyoruz. Ancak psikolojik olarak ben kendi kişisel değerlendirmem, yazımda da bunu ifade ettim. Psikolojik olarak Avrupa Birliği konseptinin artık dağılma sürecine girdiğini düşünüyorum. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi İtalya'da, İspanya'da, e, hatta bakın şu anda Belçika'da siz bahsettiğiniz yükselme eğiliminde çok ciddi e, tepkiler meydana gelmeye başladı. Özellikle Almanya ve Fransa aleyhine. Ulus devlete geçiş konusunda açıkçası benim e, Avrupa Birliği her ne kadar Eurosantrik, yani Avrupa merkezci düşünce üzerine kurulmuş olsa da e, benim gerek eğitimim sırasında gerek orada geçirdiğim uzun yıllar tecrübesine dayanarak şunu söyleyebilirim ki Avrupa topluluğunu ayakta tutan evrensel hümanist değerler, az önce söylediğimiz e, yavaş yavaş yerini ulus çıkarlara bırakmaya başladı. Ve Avrupa'da ciddi yükselen bir milliyetçilik, Avrupa'da hızlı yükselen bir ötekilik kavramı bence ulus devlet kavramının gelişmesine çok büyük katkı sağlayacaktır. Ee, yine bir noktaya müsaade ederseniz e, parmak basmak istiyorum. Devlet yapısı, yani bizdeki ulus devlet yapısından daha ziyade devlet baba imajının aslında Avrupa'da ne kadar e, eksik olduğu anlamını çıkartabiliriz burada. Şimdi örnek vermek gerekirse Türkiye, kendi ülkemizden biraz bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda Türkiye'nin itibar yönetimi ve imaj yönetimi üzerine uluslararası çalışmalar yürütüyorum. Bu bağlamda Türkiye ile ilgili söylemlere baktığınız zaman Türkiye'nin krizle mücadele, bu pandemi kriziyle mücadele sırasındaki uygulamış olduğu strateji inanın dünya tarafından çok büyük bir takdirle karşılanmakta. Burada devletin sosyal devlet anlayışıyla olaylara anında müdahale etmesi çok büyük bir yankı uyandırdı. E, Fransa'nın Toulouse kentinde bir iş adamı arkadaşım Orhan Bektaş, belki beni dinliyorsa kendisinin bilgisi dahilinde bu bilgiyi paylaşıyorum. E, dün benimle görüşmesi sırasında şu anda e, Fransa'da maske bulamıyoruz. Sizden ricamız devletimizin ilgili kurumlarıyla irtibata geçip acaba bizlere maske gönderebilirler mi gibi bir talebi var. Ve bu sadece onlar için değil. O bölgede yaşayan Fransızların bir ortak düşüncesi. Yani bu şunu gösteriyor ki Avrupa maalesef bu konuda e, evrensel değerler üzerine kurulmuş olduğu bütün sistemini kaybetmeye başladığını söyleyebilirim.
Şimdi hocam e, İsmet Paşa'nın bir sözünü hatırlatmakta fayda var. Yeni bir dünya kurulur, Türkiye'de o noktada yerini alır. Bunu Suriye meselesinde, Libya'da, İdlib'de çok dillendirir ve konuşur olduk. Niçin? Çünkü acaba uzun süredir devam eden eksen mi kayıyor? İşte Batı bloğundan kopup Doğu bloğuna mı geliyoruz meselesi. Ee, eğer e, şimdi yeni dünya düzeninden bahsediliyor. Yeni bir dünya düzeni kuruluyorsa Türkiye o yeni dünya düzeninde hangi noktada alacak? Doğuda mı, batıda mı, yoksa yine o e, kendi nevi şahsına münhasır yerinde mi kalacak? Coğrafi konumu dolayısıyla.
Evet, e, ben bu konuda açıkçası şöyle düşünmek istiyorum. Türkiye coğrafi konumu olarak hem Doğu ile Batı arasında yer almasının ötesinde Türkiye mantalite, fikir ve kültür olarak da aslında bu iki kültürün arasındadır. Yani Türkiye Doğu ile Batı arasındaki bu e, bağlantıyı kuran en nadir ülkelerden biri. Bu yüzden ben Türkiye'nin hiçbir zaman bir eksen kayması yarayıp tamamıyla bir oryantal, yani Doğu cephesinde veya oksidantal Batı cephesinde olacağına kişisel olarak inanmıyorum. Türkiye e, sınırları bin dokuz yüz yirmi üç yılında belirlenmiş olan batılı ama kendi kökenlerini eski tarihinden alan bir devlet olarak ben iki e, eksende de devam edeceğini düşünüyorum. Ama şu e, bir gerçek ki özellikle Türkiye'nin bu son dönemdeki artan itibarı, Türkiye itibarı üzerine çalışmalar yapan biri olarak söylüyorum. E, Dünyanın pek çok bölgesinden teşekkür mesajlarının özellikle Cumhurbaşkanlığına gönderildiğini biliyoruz. E, Amerika'da siz dünyanın en zengin ülkesi olarak algılandı, adlandırdığınız Amerika Birleşik Devletleri'nde e, koronavirüsü için tedavinin ücreti otuz beş bin dolar iken bizim ülkemizde bu ücretsiz olarak yapılmakta. Testler ücretsiz olarak yapılmakta. Bu dünyada aslında bir modelin de başlangıcı olduğunu düşünüyorum. Türkiye bu nedenle gerek bu sağlık politikasındaki son dönemdeki kullanmış olduğu e, argümanları hayata geçirmesi bakımından Türkiye şu anda dünyada çok itibarlı bir yer edindiğini düşünüyorum. Bu nedenle de Türkiye başkalarını takip, başkalarını takip eden bir ülke olmaktan daha ziyade kendi çizgisiyle liderlik yapabilecek durumda bir ülke olduğunu dünyaya ispatladığını düşünüyorum.
Peki şimdi e, bütün bu mesele her şeyi etkileyecek. Konuşacağız. E, hükümetlerin aldığı tedbirler, liderlerin tutumu, dili, e, bu süreci yönetme şekilleri, iktidar, muhalefeti bütün ülkelerde, bizim ülkemizde de konuşulup tartışılıyor. Ama bir yandan da öyle bir kuşak var ki şimdi üzerine çok sayıda yazılıp çizilen, işte e, apolitik diye eleştirilirken aslında belki de son derece politik bir tavırla sadece kendi e, Bireysel haklarıyla ilgili son derece hassas olan bir tutum var. Bir örnek üzerinden gidelim. Ekonomi üzerinden gidelim isterseniz.
Buyurun.
Örneğin şimdi işte en fazla bu süreçten etkilenecek sektörün turizm sektörü olacağı ifade ediliyor. Sizin yahut bizim kuşaktaki e, insanlar belki şu an her şey bitti denilse yarın tatile gitmeyecekler. Çünkü ekonomilerini düşünecekler. Ama mesela yeni kuşak işte yirmili yaşlarda, on sekizli yaşlardaki e, gençler bu şekilde mi? Bu şekilde ifade eden ya da şu telefonla ilgili sadece sıkıntısı olan, onunla ilgili bir yasak geldiğinde e, son derece büyük tepkiler gösteren bu kuşak yarın oy tercihini nasıl kullanır bu pandemiden sonra?
Buna uy.
Hem ülkemizde hem dünyada.
E, açıkçası e, bu pandeminin ortaya koyduğu çok önemli bir e, sonuçlardan biri de bu özellikle politik algı üzerinedir bana göre. E, gençler daha önce bu salgının kendilerini çok etkilemediğini düşünen gençler şu anda bu pandeminin artık kendilerini de etkilediklerini gördükleri için sokağa çıkmama kurallarına uyan e, kitlelerin başında özellikle gençlerin olduğunu görebiliyoruz. Bu doğal olarak onların siyasi tercihlerini de etkileyeceklerdir. Dünyanın özellikle bu gençler bazında kazananı kim olacaktır sorusunu soracak olursak, İnanın bana bu pandemi dünyadaki bütün ayrılıkların, bütün ötekiliklerin, dünyadaki bütün farklılıkların ve ideolojilerin sonu olduğunu düşünüyorum. Gençlerin oy vereceği, gençlerin yöneleceği, yöneleceği siyasi çizgi kesinlikle ülkenin sağlık politikalarını başarıyla yürüten yönetimler olacaktır. Ben bu boyutuyla baktığımız zaman e, yazımda da belirtmiştim. Yeryüzü yurttaşlığı, evrensel yurttaşlık gibi bir kavram dünya felsefesinde sürekli gündeme getirilir. Herkesin birlikte adil şekillerde hizmet görebildiği bir devlet anlayışından bahsedilir. Bu yönüyle de açıkçası böyle bir konsepte doğru gidiş olduğunu düşünüyorum. Bu da gençlerin özellikle apolitik demeyeceğim ama daha çok e, sosyal meselelere daha duyarlı, sadece ideolojilerle değil toplumsal çıkarlarla hareket eden eğilimin.
Belki de daha politik bir tavır hocam. Daha e, yani sağ ve sol diye tartışılırken onlar e, kendileriyle, bireyleriyle ilgili e, hak arama mücadelesini sürdürüyorlar.
Evet ama e, yani hayatta kalma, hani Maslow'un ihtiyaç, ihtiyaçlar hiyerarşisinin içerisinde en üstte güvenlik gelir biliyorsunuz. Yani şu anda bizim önceliğimiz gerek genç olsun gerek yaşlı olsun herkesin ortak bir e, kanısı şu andaki krizin başarıyla sonuçlandırılabilmesi. E, bu konuda mesela kendi ülkemizden bir örnek vermek istiyorum. Özellikle gençlerin arasında çok yoğun olduğum için bu sağlık politikaları ile ilgili bazı değerlendirmeler de yapıyoruz. Acaba gençler bu tür şeyleri nasıl algılıyor? Bu ülkenin gidişatına gençlerin bakış açıları nasıl? Geçen bir öğrencimin bana yaptığı bir açıklamayı izniniz olursa paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Kendisinin bana söylediği, hocam biz e, yıllarca e, bu şehir hastaneleri projesi ortaya atıldığından beri bu şehir hastanelerinin ülkenin iç, ülke için ciddi bir problem olduğunu düşünüyorduk ve bunların hiçbir karşılığının olmadığını söylüyorduk. Ama bugün bu pandemi kriziyle karşılaştıktan sonra şu verilere baktığımız zaman İtalya'da, e, İngiltere'deki yoğun bakım ünitelerindeki entübe hasta sayısı yüzde yüzü bulup kapasitenin yüzde yüz dolduğu bir dönemde Türkiye'de yoğun bakım ünitelerinin yüzde altmış gibi bir oranda olması bu açıkçası e, bizleri mutlu eden bir süreç dedi. Bu şunu buraya bağlamaya çalışıyorum. Yani dünya şu anda apolitik bir dünya değil. Bu dünya şu anda daha çok sağlık politikaları üzerine yönelik.
Evet ama öğrencinin tam tersine şu soruyu soranlar da var örneğin. İşte e, hasta garantisi meselesi ne olacak diye.
Tabii bu biraz e, siyasetin dışında biraz e, ekonomiyi ve biraz da ülke yönetimiyle alakalı bir olay. Tabii bunu ben değil, onlar daha iyi cevap vereceklerdir. Ama görüntü itibariyle e, sorunuzu toparlamak amacıyla şunu söyleyebilirim. Ülke genelinde, tüm dünya genelinde şu anda gençlerin odaklandığı en büyük nokta bu sağlık politikalarının başarıyla yürütülüp bir an önce bu sorundan uzaklaşılması.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum, rica ediyorum.
Önemli bir konu. Bundan sonra çok konuşacağımız, tartışacağımız bir konu. Profesör Doktor.
İnşallah
Buyurun hocam.
İnşallah daha güzel şeyleri, daha güzel aydınlıkları, daha güzel yarınları görüşmek için inşallah bir araya geliriz.
Sağlıklı günlerde inşallah.
Bu
İnşallah stüdyoda.
çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah ben de sizlere iyi çalışmalar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Serhat Ulağlı ile konuştuk. Önemli konulardan bir tanesiydi elbette. Bundan sonra da